Deniz Kızı'nın hikayesi. Okyanusların derinliklerinde kimsenin bilmediği büyük bir dünya varmış. Bu dünya şarkı söyleyen yunuslar, dans eden deniz anaları, gökkuşağı renklerinde balık sürüleriyle doluymuş. Daha da derinlerde ihtişamlı bir sualtı krallığı varmış. Krallığın başında Denizler Kralı bulunurmuş ve o, annesi ve üç kızıyla birlikte sualtı sarayında yaşarmış. Kralın en küçük kızı Aria, diğer deniz kızlarından farklıymış. Çok güzel şarkı söyler. Kendine harika takılar tasarlarmış. Diğer kızlara sarayın içinde mutlu bir şekilde yaşamak yetiyorken Aria'ya bu asla yetmiyormuş. O sürekli okyanusun yüzeyine çıkmayı ister, suyun üzerindeki dünyanın hayalini kurarmış. Toprağa basan insanları merak eder. Denizin üzerindeki yiyecekleri tatmaya, manzaraları izlemeye, sevimli hayvanları sevmeye hep çok özenirmiş. Bu düşüncelerinden büyük annesine bahsettiğinde ise büyük annesi ona, "Ablaların gibi yetişkinlik tacını taktığın gün su yüzeyine çıkabilirsin" dermiş. Bir de ona hep su üstü insanlar hakkında temkinli olmasını söylermiş. Çünkü o insanlar umarsızca attıkları çöpler yüzünden su altı canlılarının yaşam dünyasını, denizleri kirletirlermiş. Günlerden bir gün Aria yine denizin üzerine çıktığında büyük bir gemi görmüş. Geminin kaptanı çok yakışıklı bir prensmiş ve çok güzel flüt çalıyormuş. Aria flütün sesini duyunca bir anlığını gözlerini kapamış ve bir şarkı mırıldanmış. Prens belli belirsiz duyulan bu sesi duyunca hemen flütü bırakıp etrafa bakınmış. Aria öyle utanmış ki prens onu görmesin diye hemen suyun içine dalıvermiş. Tüm bu olan bitenleri cam küresinden izleyen denizaltı cadısı ise bir kahkaha patlatmış. Demek ki Denizler Kralı'nın kızı Aria bir insandan hoşlanıyor öyle mi diye söylenmiş. Zamanında krallıktan kovulan bu cadı, kraldan öc almak için Aria'ya kötülük planı yapmış. İşte tam o sırada gökyüzünde şimşekler çakmış, bir fırtına başlamış, dalgalar dev boyutlara gelmiş. Geminin kaptanı olan prens telaş içindeymiş. Cadı ise hala kahkahalar eşliğinde gülüyormuş olan bitene. Bir süre sonra dev dalgalar prensin büyük gemisini batırmış.